Elmas ve benzeri değerli taşların zekatının olmadığı iddia ediliyor. Doğru mu? Adem Çevik sormuş.
Elmas ve değerli taşların zekatı olur da olmaz da. Yani eğer siz onu satıyorsanız o ticaret malıdır, zekat verirsiniz. Ama almış kullanıyorsanız o tüketim malı olmuş olur, artık ondan zekat verilmez. Yani ev, bir evden zekat verilmediği gibi. Çünkü zekat verilecek olan mallarda Allahü Teala ayeti kerimede diyor: Estağfirullah yes'elûneke mâzâ yunfikûn kulil afu. Neyi infak edeceklerini soruyor. De ki artanı. Yani artma özelliği olan malı. Artma özelliği olan mal da ticaret malıdır. Tarım ürünleridir, hayvanlardır. Tüketim mallarında artma özelliği olmaz. Sadece tüketiyorsunuz. Eğer bir ev üretip satıyorsanız zekat verirsiniz ama kendiniz için bir ev satın aldıysanız ondan zekat verilmez. O da öyle. Yani ticaretini yapıyorsanız o kıymetli taşların zekatını verirsiniz. Ama onu kullanan kişi ondan dolayı zekat vermez.